Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Roblox oyununda adı neydi lan? Turkish Backrooms isimli oyunda karşınızdayım. Roblox'u nasıl indirdi diye sormayın, onu sonra anlatırım. <laughs> Allah belanı. Arkadaşlar. Oğlum bu ne? Aşağıya inmem lazım acaba. Geliyor, geliyor, geliyor. Ha, gel, geliyor, geliyor. Ya, hayır ya, hayır ya. Bu riski alıyorum. Şuradaki elemanı gebertmeli. Bu bana geliyor, bu bana geliyor. Yapma, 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 yapma.
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır, gelemem, ben çok acılıyım.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, oğlum bu ne? Ah! Rock jumpscare. Ah!
Sen de gel birlikte oynayalım.
Kulaklık takanlara bir selam okuyalım. Arkadaşlar çok eğlenceli. Birlikte Erik Dalı oynuyoruz. Oğlum başım döndü 6 saattir böyle böyle. Bunlar
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır, gelemem, ben çok acılıyım.
Kulaklık takanlara bir dakikalık saygı duruşu. Aa! Aa! Geberdik arkadaşlar. Ben bir sakin yere gideyim 6 saattir. Adam akıllı yerlere gitmiyorum.
Merhaba. Ah! Tofaş. Abi ben aşağıya kaçıyorum. Yok. Burada bir birlik yok. Aşağı kaçıyorum. Bak geldi yine eşek. Kalk kalk kalk. Geliyor geliyor. Allah. Aa! Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın, gözünüzü seveyim. Zaten 30 video 20 like'ım falan var işte. 33 video muydu? 30 video muydu? Bununla beraber de 34 oluyor sanırım. Bir kez daha öleyim vallahi direkt videoyu bitireceğim arkadaşlar yalnız. Hatta vazgeçtim oğlum, 4 dakikaymış ya. Aa, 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 aa. Ah! Az önceki ses karışım. Arkadaşlar siz en iyisi siz direkt beni Hacı'nın şalgam korkuttu beni. Hacı'nın şalgamı.
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır.
Buraya mı sıkıştın? Sarı. Arkadaşlar 5 dakika bence bu seferlik yeter. Bu video bu kadar. Hadi görüşürüz.